Evet arkadaşlar, yakında bir parçamız daha çıkacak. Ee, iki parça üst üste çıkacak. Yok Şansım ve Kapanır Kapılar arkadaşlar. Ben Arlanmaz Bela, Mahrez ve Aldavut, Aldavut'la beraber üçümüz bu parçayı yaptık arkadaşlar. Stüdyodan üç dört gün önce geldi arkadaşlar bu parçada. Ee, şimdi bu parçayı size dinleteceğim. Bakalım nasıl olmuş. Yorumlarda bekliyorum. Hadi bakalım. Yakında bu parçada YouTube'da klipli bir şekilde. Hadi bakalım.
Son bak var orada bir yol. Sen de düş gel benimle, çıkmaz var bir yol. Olmadı son bak var orada bir yol. Sen de düş gel benimle, çıkmaz var bir yol.
Görmen gereken her şeyi zaman kaldı geride. Onca zaman durdukça döndüm geri, sebebini bilemediğim kalan yara.
Yaram varsa bu sokaklarda kan akar, dinmez öfkem yine. Bugün ahtım var, var. İçimdeki zarar yok bu sokaklarda. Yaram varsa bu sokaklarda kan akar, dinmez öfkem yine. Bugün ahtım var, var. İçimdeki zarar yok bu sokaklarda.
Yakında arkadaşlar Kapanır Kapılar bütün platformlarda, YouTube'da, her şeyde görüşmek üzere.